Evet arkadaşlar, motifi geçirdik. Her hattı belli. Şu an yapmamız gereken şey şu kısımları boşaltacağız. Ve ilk bununla başlıyoruz. Bununla başlarken bakın düz ağızlı ıskarpelamın bir meyilli yeri var. Bir de düz kısmı var. Şu çizme işlemi yapacağız, tamam mı? Çizme işlemi bizim ne işimize yarayacak onu söyleyeyim size. Şurada göstereyim. Eğer ki ahşabı bir yerde çizerseniz ahşapla oyma yaparken ıskarpela oraya dayanır ve sadece o parça kopar. Bunu bir daha göstereyim. Çizdiniz. Çizdiniz. Burada ilerliyorsunuz ve sadece orada oyma yapar. Yalnız çizmezsen nerede duracağını bilemezsin. Artı, şimdi burası su yolu ve ıskarpelanla ilerliyorsun. Çizdin yine. İlerliyorsun. Iskarpela rahat ilerliyorsa doğru yoldasındır. Eğer ki şuradaki gibi ilerledim ve kaldırırken şu şekilde çapak attıysa sen su yolunun ağacını çevireceksin. Buradan ilerleyeceksin. Bakın şu anda düz gidiyor. Gördünüz mü? Alabiliyorum. Eğer ki bu işlemi yaparken şu ağacın bu kısmı çapak yapıyorsa yanlış gidiyorum demektir. Bakın aynı yerde şöyle yapayım. İlerlemeye çalışayım. Kabartmaya çalışayım. Bakın çapak yapacaktır. Gördünüz mü? Şurayı görebiliyor musunuz? Şu çapağı yapıyorsa su yolunun yanlış tarafına gidiyorsun demektir. Ağaç diyelim ki şu kısımda böyle almama izin veriyor ama şurada vermiyor. Burada geldiğinde nerede olursa olsun ıskarpelan eğer ki çapak yapmaya başlıyorsa, şöyle göstereyim size. Iskarpelan çapak yapmaya başlıyorsa alamıyorsan hemen ağacın yönünü değiştireceksin. Bu ağacın her tarafında farklı olabilir. Sen nereye uyguluyorsan orada bir bunu uygulayacaksın. Mesela buradan gidiyorsun. Bak gidemiyorum. Çapak yapıyor şu anda. Gördünüz mü? Bakın şu düzgün almamı engelliyor. Bakın şu. Şunu yapıyorsa hemen ağacını çevireceksin ve burayı bu taraftan alacaksın. Demek ki onun su yolu bu tarafıdır. Bu ağacın her yönde size ilk tiyom olsun benim. İkinci tiyom, bunu anlattım size. Bunu uygulayın lütfen. İkinci tiyom, resmi motifi işledin ve bunu her zaman tam sınırdan ya da biraz önünden, birkaç milim önünden ıskarpelanın düz tarafını motife getirecek şekilde bir çiziyoruz.
Bunu 1 milim dışından da yapabilirsiniz. Bunu motifin her yerine uyguluyoruz arkadaşlar. Her yerine, en ince ayrıntısına kadar her tarafına uyguluyoruz. Şu şekilde 1 milim içeriden de çizebilirsiniz. Fark etmez. Bunu bastırabildiğiniz kadar bastırın. Ne kadar bastırırsanız o kadar hatasız olacaktır. Şöyle. Bunu yaparsanız motifinize zarar vermezsiniz. Buraya geldim. Bakın böyle yapıyorum. Buraya geldim. Böyle. Burada bu şekilde. Motifinize değdirmeden yapabilirsiniz. Motifin etrafını çizgiler ardışık olacak şekilde çiziyorum bu şekilde. Ağacım, ıskarpelamın düz kısmı motife geliyor. Bunu unutmayın. Böyle yaparsanız meyilli yapar. Meyil kısmını motife getirirseniz böyle bir meyilli inecektir aşağıya. Ama bu şekilde dümdüz iner. Bunu ben şu anda ıskarpela setinden çıkan bununla yapıyorum. Daha büyük ıskarpelamla da yapabilirim. Bu da bayağı kaba. Bu çok büyük gelecek bu motif için. Diğer çalışmalarınızda bunu da yapabilirsiniz. Bunda çerçeveyi de çiziyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Çerçeveyi de aynı şekilde dümdüz çizmeniz gerekiyor. Çerçeve kısımlarında bütün çizgilerin üzerinden bu çizgiyi yapıyoruz. Bu çizgi motife ve çerçeveye zarar vermeden bizim çalışmamızı sağlayacak olan çizgi. Hepsine yapacağız bunu. Şimdi ben motifin iç kısmını küçükle döndüm. Çerçevede daha işimi hızlandırmak için büyük ıskarpelamı kullanacağım. Ve bütün hepsini şu anda çizmiş oldum. Şu anda işlem yapabilirim. Şimdi işlem yaparken bakın şöyle düz ıskarpelalarda meyilli kısım ahşaba gelir arkadaşlar. Iskarpelanızla oyma yaparken bir eliniz güç eli olacak. Mesela ben bunu sağ olduğum için sağ elim güç elim, sol elim dümen elim, kontrol elim olacak. Bu şekilde yine hiçbir uzvum ıskarpelanın önünde olmayacak şekilde oymamı yapıyorum.
Şöyle çok fazla kanıttırma yapmayın. Ürününüzü kırabilirsiniz. Size bir şey göstermek için yapıyorum bunu. Her zaman kaba yontmaları her zaman ahşabın su yoluna doğru yapıyoruz. Bakın. Çok rahat edersiniz. Buradan al. İstersen motife yaklaşmak zorunda değilsin. Şu kaba yontmalarda siz de kaba olabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şu şekilde. Sadece motife yaklaşacağınız zaman daha sakin. Motife yaklaşacağınız zaman daha narin olun. Ve arada şunları şu şekilde yaparak bu dip çapaklarını alabilirsiniz. Tamam mı? Bunu yaptığınız sürece hata yapmazsınız. Şu şekilde tutmayın ıskarpelayı. Bakın meyilli kısım yukarı gelmesin. Meyilli kısım yukarı gelirse bakın ne kadar dalacağı belli olmaz. Çok dalar. Her zaman normal düz ıskarpelalarda meyilli kısım ahşaba gelir. Ve senin yukarı doğru şu hareketi yapmanı sağlar. Bak yine burada çapak yaptı. Ne yapacaksın? Hemen ağacını çevireceksin. Bakın gitmiyor. Gitmiyorsa uğraşmayacaksın. Bakın ağaçla inatlaşmayın. Eğer ki ıskarpelen gitmiyorsa hemen ahşabı çevireceksin ve buradan ilerleyeceksin. Tam tersine. Bunu motife uygularken de yapacağız. Ağaçla inatlaşmayın. Sürekli ağacınızı çevirerek işleminizi yapın. Bakın ilk çizgilerden, bakın gördünüz mü ahşap nasıl kalkıyor hemen. Hiç ilerlemeden tam orada kalkıyor. Çizgimi hemen, hemen belli etti. Burada çizgim buraya kadar inmiş. Ne yapacağız? Bir tık daha çizeceğiz sonra. Yine hata yapmamak için ağacımıza zarar vermesin diye aynı noktadan yine çizgi çizersiniz ve yine ağacınızı patlatmadan çok rahat alım yapmanızı sağlar. Bakın yine ikinci çizgimde dayanıyor, görüyor musunuz? Ne kadar rahat. Gitti. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra yukarıdan ıskarpelanızı da çizerek düşürebilirsiniz. Direkt düşmüyorlarsa.
Şu eliniz, yani sol eliniz ıskarpelanızı nereye gideceğini belirliyor. Ne kadar güç uygulayacağınızı belirliyor. Bunu ağaca doğru bastırarak böyle bak. Sol elimle bastırıyorum, sağ elimle ittiriyorum. Bu benim düz bir alan elde etmemi sağlıyor. Iskarpelamı dengeli götürmesini sağlıyor. Şimdi arkadaşlar motifi geçirdik. Etrafını çizdik. Çerçevenin etrafını çizdik. Çizerken ıskarpelanın düz olan yüzeyini motife getirerek çiziyorsunuz. Unutmayın. Motiften 1-2 milim dışarıda da çizebilirsiniz, motifinize zarar vermesin diye. Hatta ilk başlarda öyle çizin. Öyle öneriyorum ben. Şuralardaki gibi 1-2 milim dışarıdan çizmeniz yeterli. Çerçeveyi de çizerken yine bakın düz kısmı bu çerçeve tarafında ya da motif tarafında, unutmayın bunu. Oyma yaparken de şöyle söyleyeyim size. Ben uzun zamandan beri evde oyma yapmıyordum. Her şeyimiz atölyedeydi. Video çekelim diye buraya getirdim malzemelerimi. İşkenceyi unutmuşum. Normalde biz bunu yaptırırken ya aşağıdan masaya vidalıyoruz ya da işkence aparatıyla, işkence aletiyle masaya tutturuyoruz ki ahşap oynamasın diye. Yalnız onda şöyle bir dezavantaj oluyor. Eğer ki motifi masaya montelerseniz ya da işkence aparatıyla sıkarsanız bu sefer etrafında sizin gezdirmeniz lazım. Hani az önce videoda bahsettiğim gibi buradan ilerlerken böyle ıskarpela kaymak gibi gitmiyorsa o zaman tersten gelmen gerekiyor. Su yolunun karşısından gelmen gerekiyor. Bu sefer ne yapacaksın? Ayağa kalkacaksın. Ayakta çalışmak isteyenler için birebirdir o. Ya da karşıya geçmen lazım, bu tarafa geçmen lazım. O ahşabı sabitlemenin öyle bir dezavantajı var. Şu anda bu şekilde çalışmanın dezavantajını söyleyeyim size. Benim işimi yavaşlatıyor. Niye? Çalışırken hem elimle ahşaba baskı yapıyorum, hem ıskarpelayı düzgün kullanmaya çalışıyorum. Bu şekilde Dezavantajı var. Şu an ben yarım santim kadar indim. Bakın sabırla iniş yaparken şöyle söyleyeyim size. Bölgesel gidebilirsiniz, tamam mı? Ben ne kadar ineceğimi daha kestirmedim. Muhtemelen 1 santim kadar ineceğim. Ahşabın içine indikçe daha kolay hareket edecektir ıskarpelanız. Bundan şüpheniz olmasın. Çünkü sınırlarınız bellidir artık. Yani şu yarım santimden sonra patlama yapması daha zor. Onu söyleyeyim size. Iskarpelayla ilerlerken bakın düz düz, yani düzgün bir yüzey yaratmaya çalıştım şurada ama bunda süper pürüzsüz bir yüzey yaratmaya uğraşmayın. Onları zımparayla halledeceğiz, tamam mı? Mesela ilk bölgem benim burası birinci bölgem, ikinci bölgem, üçüncü bölgem, dördüncü bölgem. Buradan sonra şu bölgeye doğru gidip buraları aynı bu seviyeye indireceğim. Buraları bu seviyeye indireceğim. Yani açıkçası şu an kendime bir referans seviyesi yaratmış oldum. Bu referans seviyesine göre buraları da indireceğim. Motifimi bir yukarıya çıkartacağım. Ondan sonra motife geçeceğiz. Şu kaba işlemeleri, kaba tarafları bir ıskarpelayla hepsini aynı şekilde indireceğim. Bakın ıskarpelayla ağaçla çalışırken söyleyeyim size, tekrar tekrar söyleyeyim. Ağaçla inatlaşılmaz, tamam mı? Yani ıskarpelanı ittiğin zaman, onu da anlatayım şimdi. Az önce söyledim, belki kaçıranlar vardır. Iskarpela ile ağacı yontarken ıskarpelanın şu meyilli kısmı ahşaba doğru gelecek. Bu elin güç eli, ıskarpela tuttuğun el, sol elinde dümen eli gibi düşün, kontrol eli gibi düşün. Bundan ıskarpelaya basacaksınız ve o gücü uygularken bu elim ittirecek ve sadece şu hareketi yapmayı bu elim sağlayacak. Soldaki elim ise onun nereden gideceğini söyleyecek bana. Bakın şu iki elin koordinasyonunu kullanmanız lazım. İki elinizi ortaklaşa kullanın. Bunu yaparken hissedeceksiniz. İkincisi, ıskarpelanı ahşabın yüzeyini ilerletiyorsun. Kaymak gibi bir yüzey bırakmıyorsa ters yoldasın demektir. Ne yapacaksın? Tam su yolunun karşısından gideceksin. Yani su yolu bu şekilde diye sürekli o şekilde çalışamazsın düz ıskarpelayla. Oluklu da fark etmez. Oluklu her türlü alır veya her türlü alır ama düz ıskarpelayla çalışırken buna dikkat edin özellikle. Çünkü bazen çok alacağım diye bir gidersin, su yolunun tersine gidiyorsundur ve kocaman bir oyuk açar orada. Bir de her tarafı oraya kadar indirmen gerekir ya da yapacağın işi bozar. Bu giderken dümdüz akıcı bir şekilde gitmesi lazım. Tamam mı? Bunu unutmayın. Burada çok önemli bir konu. Hiçbir uzvunuz bu ıskarpelanın önünde olmasın arkadaşlar. Çok fena keser. Bunu unutmayın asla. Bu yüzden çalışırken herhangi birisi de yakınınızda olmasın ya da birisi elini masada sizin ıskarpelanızın önüne falan koyarsa uyarın çabuk. Hani herhangi bir elinizden ıskarpelanın kaymasıyla birine girmesi anlık olur, emin olun çok büyük zarar açar. Böyle bir iş güvenliği hatası yaşamanızı istemem.
Şimdi dediğim gibi bir daha şöyle toparlayalım konuyu. Burayı yarım santim kadar indim. Her tarafı yarım santim kadar şurası kadar düşürmeye çalışacağım. Yapacağım. Ondan sonra karar vereceğim. Biraz daha ineyim mi? Biraz daha yoksa kalsın mı? Buna karar vereceğim. Burası benim referans derinliğim olacak. İkincisi, pürüzsüz bir yüzey elde etmeye çalışmayın. Bunu zımparayla vereceğiz. Üçüncüsü, şu kenar düzlükleri yine en son ıskarpelayla bir ayar çekeceğiz. Onlar için de olabildiğince düz yapın ama tabii ki küçük hatalarla uğraşmayın. Onları en son vereceğiz. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Şurada ağacı yontmak ve şurada ağacı yontmak biraz daha şu çizgiyi düzeltmek daha kolaydır. Yani şurada ağaç etrafından desteklendiği için almayabilir. Yani daha zorlanabilirsin ama şu kenarları alırken artık buradaki destek noktalarını sen aldığın için buradaki ince ayrıntıyı çok daha rahat verebileceksin, tamam mı? Bunu kale alın. Ben şimdi şuraları da indireceğim. Videoya devam edeceğim. Ara ara çekeceğim diyor. Hızlandıracağım. Sizi sıkmadan bir video yapmaya çalışıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bu dört tarafı da indim. Kuyruk arkası kaldı. Ve şurada bazı yerlere sıfır gittim. Bazı yerlerde minimal şeyler var. Dışarıdayım. Yine ıskarpelanın düz tarafıyla buralara şöyle yaptığım zaman hemen inecektir. Ve şu kenarlardan başlayın önce oyma yapmaya. Yani motifin dibinde. Çünkü uzaktan başlarsanız sıkıntı olabilir. Şu kenarları bir kaldırın. Bu tür dar yerlere daha yavaş olmanızı istiyorum. Çünkü çok acele etmeyin. Motifinizi bozmayın. Buraya kadar getirmişken artı böyle aldınız, biraz indiniz, sonra yine çizeceksiniz. Bir de şu kenar çerçevesinde şöyle biz meyilli yeri bu tarafa doğru verdiğimiz için ne yapıyor? Bir meyil kalıyor. Bak onu kaldırmak için şöyle karşısından çizdiğiniz yer kadar altına düşecektir bak. Bunu yine alıyorsunuz bir kısım. Azıcık aldın, yine çizdin. Biraz aldın, yine çizdin. Şu kenar derinliğe gelene kadar bu işlemi yapmanız gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar ben motifin şöyle bir genel çerçeve oymasını bitirdim. Şöyle göstereyim size. Motifin taban kısmını olabildiğince aynı seviyeye getirip motifi birebir kenardan indirdim. Yani şu tabanını olabildiğince ıskarpelayla düzlemeye çalışın. Yani doğru şekilde, gösterdiğim şekilde ya da anlattığım şekilde yaparsanız yapabilirsiniz. Emin olun, herkes yapabilir bunu. Yalnız burada çok milimetrik çizikler, çok milimetrik hatalar olur. Onlara takılmayın. Onların hepsini zımpara götürecektir, tamam mı? Şimdi motifim şöyle çıktı. Bakın bu yaklaşık 2 saat falan sürdü. Çok derinlere dalmayın. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, milimetrik milimetrik. Bakın çıkan talaşların büyüklüğüne bakın. Bu kadar talaş çıktı bu kadar yerden. Şu ince kısımlarda özellikle çok yavaş hareket edin. Şu mesela ıskarpelanın net girmediği yerlerde ve hani acele etmeyin, böyle keyfini ala alalım yapın. Bir de böyle sıkıldığınızda bırakın, böyle inatlaşmayın. Yani bugün biraz yaparsın, yarın biraz yaparsın, canın istediğinde yaparsın. Artı size tam burada bir taktik vereyim. Eğer ki işte bir motife başladın, illa ki onu bitirmeye uğraşma. Yani atıyorum balık yapmaya başladın, sıkıldın bu tablodan, bırak onu, koy kenara. Ya da bir yerde tıkandın, yani yapamıyorsun artık, orayı beceremiyorsun. Bırak onu, kenara koy. Bir yıl sonra başla ona, hiç önemli değil. Başka bir motife geç, tamam mı? Hani o motifi illa başladım bitireceğim yapmayın, hata yaparsınız. Ve zaman aralıklarınızı çok güzel belirleyin. Ne soğuyacak kadar aralık verin ne de bıkacak kadar devam edin, tamam mı? Hani bunları yaptığınız sürece sıkıntı olmaz. Size o yakın çekimlerde bir yerlerde nasıl uygulama yaptığımı gösterdim. Şu anda yarım santim falan indim. Size göstermek için bence yeterli bir derinlik oldu. Çünkü şu anda yapacağım işi söyleyeyim size. Şurayı yarım santim, işte belki burası 6-7 milimdir, 8 milim olsun hadi. Şurayı indiğim derinliğin yarısı kadar kuyrukları, yüzgeçleri ineceğim. Şu yüzgeç en yukarıda kalacak. Videonun devamında size nasıl geri kalanı nasıl neler yapacağımı göstereceğim. Güzel bir şey olacak inşallah. Siz de daha iyilerini yapabilirsiniz. Emin olun bundan. Videoları izlemeye devam edin. Teşekkür ediyorum.